Tarih boyunca pek çok insan, içinde yaşadığı evrenin sonsuza kadar var olacağını sanmıştır. Bu yanılgı çok tanrılı Sümer ve Mısır dinlerinin, maddeci Yunan felsefelerinin de bel kemiğini oluşturmuştur. Bu batıl inancın en önemli nedeni ise pek çok kimsenin hak dinlerin bildirdiği gerçeklerden habersiz olması ya da bu gerçeklere yüz çevirmesidir. Geçmiş dönemlerdeki yetersiz bilim ve teknoloji düzeyi de insanların böyle yanlış bir anlayışa kapılmalarında etkili olmuştur. Oysa artık günümüzde evrenin bir başlangıcı olduğu ve gelecekte de mutlaka bir sonunun olacağı bilimsel olarak ispatlanmıştır. Bu büyük gerçek günümüzden 1400 yıl önce gönderilmiş olan Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de açık bir biçimde haber verilmektedir. Evren bir gün kesinlikle son bulacaktır. Diğer bir deyimle kıyamet mutlaka kopacaktır ve bunda hiçbir şüphe yoktur.
Gerçek şu ki, kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Biz gökleri, yeri ve her ikisinin arasındakileri hakkın dışında herhangi bir amaçla yaratmadık. Hiç şüphesiz o kıyamet saati de yaklaşarak gelmektedir.
Milyarlarca senedir kusursuzca işleyen bu muhteşem düzen, her şeyi yaratan Rabbimizin eseridir. Ve bu düzen O'nun emriyle ve O'nun belirlediği bir zamanda görkemli bir şekilde son bulacaktır.
Tüm evren, en küçüğünden en büyüğüne kadar içindeki canlı cansız varlıklarla birlikte yok edilecektir. Kıyamet saatinin kesin olarak geleceği haberinin yanı sıra, o zaman yaşanacak olaylar da Kur'an'da ayrıntılı olarak tasvir edilmiştir. Gök yarılıp parçalandığı zaman, denizler tutuşturulduğu zaman, dağlar kökünden sökülüp savrulduğu zaman, güneş köreltildiği zaman. Hiç şüphesiz kıyamet, evrenin tarihinde benzeri yaşanmamış çok büyük bir felaket olacaktır. Kainatı bekleyen kaçınılmaz sonun her dönemde merak uyandıran bir konu olduğu ayetlerden anlaşılmaktadır. İnsanlar Peygamberimizden de kıyamet saati hakkında bilgi almak istemişlerdir.
Saatin ne zaman demir atacağını sorarlar.
Peygamberimizin ise bu soruya onun ilmi yalnızca Rabbimin katındadır şeklinde cevap vermesi emredilmiştir. Allah kıyametin kesin zamanını insanlardan gizli tutmakla birlikte onun yaklaştığını gösterecek olayları ve işaretleri Peygamber Efendimiz'e bildirmiştir. Peygamberimiz de kıyametin bu alametlerini insanlara pek çok hadisinde açıklamıştır. İzlediğiniz bu filmde Peygamberimizin kıyametin yaklaşmasına doğru gerçekleşeceğini bildirdiği belli başlı alametler anlatılacaktır. Allah apaçık inkar edilir hale gelmedikçe kıyamet kopmaz. Tarih boyunca insanlar arasında Allah'ın varlığını kabul edenler olduğu gibi Allah'ı inkar eden ateistler de olmuştur.
Ne var ki 19. yüzyılın ortalarına gelinceye kadar ateizm gibi bir sapkınlığın propagandası açıkça hiç yapılmamıştır. Bu tarihten sonra ise Darwinizm, komünizm, faşizm gibi ateist akımlar tarih sahnesinde yer almaya başlamışlardır. Bu akımların kurucuları ve savunucuları Allah'ı tanımadıklarını her fırsatta cüretkarca dile getirmişlerdir. Örneğin komünizmin kurucularından Lenin, komünistlerce yürütülmesi gereken ateizm propagandasını şöyle dile getirmektedir. Propagandamız kaçınılmaz olarak ateizm propagandasını, gerekli bilimsel yayınların yapılmasını, otokrat feodal hükümetin bugüne kadar yasakladığı ve kovuşturduğu yazıların parti çalışmalarımızın bir dalı haline getirilmesini içermektedir. 18. yüzyıl Fransız aydınlanma dönemi düşünür ve ateistlerinin yazıları çevrilmeli ve geniş ölçüde yayılmalıdır. Ateistler, zeminini çoğunlukla Darwin'in evrim teorisine dayandırdıkları propagandalarını kitaplar, dergiler, televizyon programları, internet siteleri ve konferanslar kanalıyla geniş kitlelere yaymaktadır. Bugün gazeteler, kitaplar, filmler, belgeseller, internet sayfaları Allah'ı ve yaratılışı inkar eden mesajlarla doludur. Kısacası günümüzde yüzlerce yıldır görülmemiş bir durum oluşmuş, yani hadiste kıyametin habercisi olarak belirtilen Yüce Rabbimizin açıkça ve pervasızca inkar edildiği ortam gerçekleşmiştir. Elbette ki bu fitne ortamı da ancak ve ancak Allah'ın takdiri ve yaratması sonucunda O'nun izniyle meydana gelmiştir.